İktidar 2025 yılını aile yılı ilan ederek ailenin önemine dikkat çekmek istedi. Bunlar yetmemiş olacak ki Sayın Cumhurbaşkanımız 2026 ile 2035 arası dönemi aile ve nüfus 10 yılı ilan etti. Biz bu tespiti önemsiyoruz. Bu çabayı kıymetli buluyoruz. Bu konuda atılacak her samimi adımı da sonuna kadar destekleyeceğimizi ilan ediyoruz. Fakat şunu demeden, şunu ifade etmeden de geçemeyeceğim. 23 yıldır Türkiye'yi yöneten bir iktidar açısından bu bir vaat değil, ancak bir itiraf olabilir. 23 yıldır aileyi ve gençleri iş hayatında, eğitimde, kültürde, şehir planlamasında, sosyal politikalarda ihmal ettiklerinin itirafıdır. 2003'ten 2024'e boşanma sayısı 2.839.890 aile olmuş. Sadece geçen yıl 186.536 evladımız velayete verilmiş. Nikah şahitliğini yaptığınız düğünlerde en az 3 çocuk sözü alırken bir aileyi bir çocuğa bakamayacak hale getiren politikaların sahibi siz değil misiniz? Uyuşturucu kullanım yaşı 15'e düşmüş. Sanal bahis oynama yaşı 10'a düşmüş. Uyuşturucu ve kumarla mücadele ediyor gibi görünüp uyuşturucu ve sanal bahsi Türkiye'nin en önemli problemi haline getiren politikaların sahibi siz değil misiniz? Geçen hafta yine bu kürsüde 5 milyon ev gencine dikkat çekmiştik. Türkiye'de 26,5 milyon hane var. 2024'te geçtiğimiz yıl tek kişiden oluşan hane sayısı tam 5,3 milyona çıkmış. Biz aile kurumu hedef alınıyor, gençlerimiz evlenemiyor dediğimizde dindar nesil yetiştiriyoruz diyerek gerçeğin üzerine örten sizler değil miydiniz? Sabah kuşağı programlarına gelen şikayet sayısı 30 binleri bulmuş. Her fırsatta aile kurumunu övüp yandaş kanallarda aileyi hedef alan sabah kuşaklarına, çocuk sahibi olmayı külfet gibi gösteren ahlaksız dizilere yol veren sizler değil misiniz? Hiç kusura bakmayın. İş bilmez yönetiminiz sebep, doğum hızının düşmesi, ailelerin parçalanması sonuçtur.